Bu yaptığım yolculukta ne kadar para harcadım? Neye ne kadar ödedim? Roma dediğiniz zaman mesela pizzayı yuvarlak bekliyorsunuz ama adamlar tepside kare yapıyorlar. Roma'ya gidiyorsunuz mesela Maraş dondurması daha lezzetli geliyor falan. Şık bir İtalyan yemeği yiyeyim ama çok da pahalı olmasın diyorsanız on iki euro para ödüyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün videonun isminden de anlayacağınız üzere konumuz Interrail rotası oluşturma ve maliyetleri hakkında olacak. Diğer video gibi çok uzun olmayacak. Daha kısa ve pratik bir video çekeceğiz. Daha kullanışlı bir video olacak. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Videomuz iki bölümden oluşacak. Birincisi rotanın oluşturulması, ikincisi de bu rotada oluşturduğumuz maliyetleri hesaplamakla ilgili olacak. Yine eğitici olsun diye böyle detaylara ineceğim ama çok da sıkmayacağım size. Çok güneş olduğu için izninizle bugün bu videoyu güneş gözlüğü takarak anlatmak istiyorum. Rotayı oluştururken öncelikle ben kendi yaptığım rotadan bahsedeceğim ve onun üzerinden konuşacağız ağırlıklı olarak. Ben Roma'dan Paris'e kadar Orta Avrupa'yı gezen diyebileceğimiz bir rota oluşturdum. Dört farklı ülke gezdim, birkaç şehir gezdim. Onları da anlatacağım birazdan. Bir Interrail biletiniz var biliyorsunuz, bir önceki videoda da bahsetmiştik. Yani ben otuz gün kullanım içinde yedi günlük hakkı olan bir bilet tercih etmiştim. Bu yüzden sizin de buna benzer bir bilet alacağınızı varsayarsak kullanacağınız günlerin sayısını gideceğiniz lokasyonlara göre iyi belirlemeniz gerekiyor. Gideceğiniz rotayı çizdikten sonra aslında zaten bileti alabiliyorsunuz. Şu yüzden anlatıyorum. Örnek verecek olursak ben Roma'ya uçtum İstanbul'dan ve Roma'dan başlattım Interrail biletimi. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Interrail biletinizi aldığınız ülkeden başlatmak zorunda değilsiniz. Interrail biletinin geçerli olduğu tüm ülkelerden başlatabilir veya sonlandırabilirsiniz. Ben biletimi Türkiye'den aldım ama ilk kullanımımı Roma'da yaptığım için Roma'dan başladı benim biletim. Ben uçakla Roma'ya gittim. Roma'ya gittikten sonra birkaç gün kaldım. İki gün kaldım Roma'da. Orayı gezdim. Gezdikten sonra ilk trene binmeye başladığımda seyahatim aslında benim başlamış oldu, Interrail seyahatim. Bu seyahat içinde ben nerelere gideceksem, kaç gün yolculuk yapacaksam ona göre aldım. Hemen sayıyorum size. Roma'dan Floransa'ya gittim bir gün. Floransa'dan Venedik'e gittim ikinci gün. İkinci gün dediğimde kullandığım ikinci tren bileti gününden bahsediyorum. Venedik'ten Zürih'e, Zürih'ten Münih'e, Münih'ten Paris'e toplam beş gün tren kullandım. Ben garanti olsun diye otuz gün kullanım içerisinde yedi günlük bilet aldım ama siz beş günlük de alabilirsiniz. Tercih meselesi. Ben biraz garantici bir insanım, o yüzden Biraz fazla fazla ödeme yapıyorum her şeye. Bütün bunları yaparken Roma'da başladım, Paris'te bitirdim dediğim gibi seyahatimi. beş gün trende yolculuk yaptım ve bunun için oluşturduğum rotada gezdiğim şehirleri önceden belirleyip kaç gün seyahat edeceksem ona göre biletlerimi aldım. Sizin oluşturacağınız rotada nereden nereye gitmek istediğinize ve hangi şehirlerde konaklamak istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Buna karar verdikten sonra diyelim ki atıyorum yine Roma'dan başladınız ya da işte Balkanlardan, İstanbul'dan çıktınız, Edirne, Sofya vesaire deyip Balkanları geçtiniz, Macaristan'a geldiniz, atıyorum oradan Amsterdam'a gideceksiniz, belki İspanya vesaire. Nerelerde kaç gün konaklayacaksınız, kaç günü yolda geçirecekseniz ona göre almanız gerekiyor. Biletinizi seyahat rotanızı oluşturduktan sonra almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü tam tersi olduğu zaman biletinizin yetmeme durumu olabilir ya da fazladan para ödemiş olmanız da mümkün olabilir. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bahsettiğim gibi bu yaptığım yolculukta ne kadar para harcadım, neye ne kadar ödedim, onları anlatacağım size. Ve bunların yanında size küçük birkaç internet sitesi tavsiyesinde bulunacağım. İşte konaklama yaptığım yerleri, hayat pahalılığını incelediğim siteleri, bunun gibi ufak tefek trikler vereceğim, tüyolar vereceğim size. Şimdi çok uzatmadan hemen maliyet konusuna geçelim. Maliyet konusunda bizim beş ana kalemimiz var. Bu beş ana kalemi şöyle sıraladım ben. Birincisi seyahat başlangıcı masrafları. Bu masrafların içinde ne var? İşte vize var. Ondan sonra telefon faturanızın yurt dışına adapte edilmesi var. İşte havalimanı ulaşımları var vesaire. Bunun gibi kalemler içeriyor. İkinci kalemimiz ulaşım. Ulaşımın içinde ne var? Uçak biletleri, tren biletleri ve tren biletlerine ek ödediğimiz ekstralar. Şehirler arası ve ülkeler arası ulaşımdan bahsediyorum açıkçası. Üçüncü kalemimiz konaklama. Konaklamada da ben genellikle hostellerde kalıyorum. Neden hostellerde kalıyorum? Hem farklı kültürlerdeki insanlarla bir araya gelip tanışma fırsatınız oluyor. O şehri başka kültürlerde yaşayan insanlarla, başka kültürlerin deneyimlediği insanlarla bir arada bulunup onlarla sohbet etme, diyalog kurma şansınız oluyor. Yeni insanlarla dediğim gibi tanışma şansınız oluyor ve ikinci en büyük avantajı da çok ekonomik fiyatlara kalıyorsunuz. Dördüncü kalemimiz yeme içme. Yeme içmenin içinde neler var? Bunlar da çok detaylı. Yeme içme dediğim şey aslında günlük harcamalarımızdan bahsediyoruz. Bunun içinde sabah kahvaltısı, tatlılar, alkoller, işte biralar, kokteyller vesaire, soft drinkler, öğle yemekleri, toplu taşıma, akşam yemekleri, hediyelik eşyalar, müzeler gibi kalemler yer alıyor. Bunları da konuşacağız şimdi. Onun dışında son olarak da ekstralar dediğimiz, <laughs> ekstraların içinde de ne var? Benim en çok sevdiğim free shop. Daha pahalı ve lokal e, hediyelikler. E, onun dışında yine ekstra gece hayatı belki ya da başka şeyler için sizin zevklerinize kalmış masraflardan bahsedeceğiz. Hemen Şöyle başlayalım. Seyahatimde ben ne yaptım? İstanbul'dan Roma'ya uçtum. Roma'da iki gün kaldım. Daha sonrasında trenle Floransa'ya geçtim. Floransa'da iki gün kaldım. Sonrasında Venedik'e geçtim. Bir gece kaldım. Zürih'e geçtim. Bir gece kaldım. Münih'e geçtim. İki gece kaldım. Paris'e geçtim. İki gece kaldım ve oradan yine uçakla geri döndüm. Söylemesi ve anlatması bile bu kadar yoruyorken yaşaması ne kadar zor siz tahmin edin. Hele ki sırtınızda kocaman bir sırt çantasıyla. Ama gözünüzü korkutmasın. İyi ki yapmışım diyorsunuz. Hatta şöyle diyorsunuz. Neden daha erken yapmamışım? Evet, maliyetlere başladığımız zaman vize masrafı diye bir masrafımız var bizim. seksen ile yüz yirmi euro arası değişiyor. Ben bunu seksen euroya da halledebilirdim ama dediğim gibi biraz garantici olduğum için bir aracı kurumla beraber bu işi hallettim. Bir acenteye başvurdum. Acente benim için evraklarımı düzenledi. Eksik var mı yok mu bilmem ne falan filan derken gittiler. Randevu aldılar. Onun için ben yüz yirmi euro para ödedim. Telefonumu yurt dışına açtırdım. Yurt dışı paketi aldım. Ya da siz mevcut paketinizi yurt dışında da kullanabilirsiniz seyahatiniz boyunca. Bu operatörünüze göre değişiyor. Bu benim için yirmi euro tuttu. Onun dışında yurt dışı harcı ödüyorsunuz. Her yurt dışına çıkışınızda. Ben buna yaklaşık on euro yazdım. Dolayısıyla bizim seyahat öncesi masraflarımız yüz kırk euro tuttu. İkinci büyük gider kalemlerimizden bir tanesi ulaşım. Ulaşım için ben gidiş bileti için uçağa yüz euro verdim. Dönüş bileti için uçağa iki yüz kırk beş euro verdim. Tren bileti için, Interrail bileti için bir ay içerisinde yedi gün kullanımlık bilete iki yüz seksen beş euro verdim. Bunun dışında bu aldığım iki yüz seksen beş euroluk biletin kapsamadığı bazı hatları da kullandığım için ekstradan altmış beş euro para ödedim. Dolayısıyla ben ulaşıma toplam altı yüz doksan beş euro para ödemiş oldum. Bir sonraki gider kalemimiz konaklama. Konaklama için şöyle detaylardan bahsedeceğim. Roma'da iki gece kaldım ve toplam altmış altı euro ödedim. Floransa'da iki gece kaldım ve altmış sekiz euro ödedim. Venedik'te bir gece kaldım, kırk iki euro ödedim. Zürih'te bir gece kaldım, kapsül otelde kaldım, altmış iki euro ödedim. Münih'te iki gece kaldım, toplam altmış dört euro ödedim. Paris'te iki gece için yine kırk altı euro para ödedim. Bu arada konaklama demişken şimdi size sık sık kullanmış olduğum bir siteden bahsedeceğim. Arkadaşlar ben e, burası paylaşımlı odaların, çok kişilik yerlerin, hostellerin bulunduğu bir rezervasyon sitesi diyebilirim. Burada diğer sitelerde bulamadığınız paylaşımlı odaları ve hostelleri bulabilme imkanınız var. Örneğin mesela Venedik için konuşalım. Hemen tek kişi bir rezervasyon yapalım. İşte burada bir sürü seçenek çıkıyor. Bunlardan bir tanesine tıklıyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi yirmi yataklı işte yatakhanede bir odanın fiyatını gösteriyor. Atıyorum altı yataklı bir odada dört yataklı kadın odasından bahsediyor.
Tıkladığınız zaman da kalacağınız odanın resimlerini size gösteriyor. Ben daha çok burayı tercih ediyorum. O yüzden Hostelworld'u size de tavsiye ederim. Şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım. En başta zaten küçük bir peşinat ödüyorsunuz. Kalan çok büyük bir miktarı, atıyorum yani yüzde yetmiş yüzde seksen kadar bir miktarı konaklamayı yapacağınız yere vardığınızda zaten yapıyorsunuz. O sebeple ben burayı daha çok tercih ediyorum ve uygun buluyorum. Size de tavsiye ederim. Tuttuğum otellerin linklerini, detaylarını yine yan tarafa veya aşağı açıklama kısmına sizin için bırakıyor olacağım. Bu bahsettiğim hosteller altı kişilik karma odalar, dört kişilik karma odalar vesaire. Bunların dışında şehir merkezinin dibinde bulunması benim için en büyük avantaj. Venedik'te o tarihi adanın içerisinde kaldım. Zürih'te yine şehrin merkezinde kaldım. Bir kapsül otelde kalmış olmama rağmen. O da enteresan bir deneyimdi. Kapsül otel genellikle daha çok Asya ülkelerinde popüler olduğu için yer kısıtlamasından dolayı Avrupa için de deneyebileceğiniz güzel metropollerden bir tanesiydi diyebilirim. Konaklama masrafımız toplam üç yüz yetmiş üç euro tuttu. Yeme içme. Yeme içme konusuna geldiğimiz zaman iş birazcık karmaşıklaşıyor. Çünkü yeme içme konusunda çok detaylı konular var. Bu detaylardan hemen hızlıca bahsedelim. Yeme içme aslında kişisel olarak sizin yaşam şeklinize, zevklerinize, kendi vizyonunuza ya da ne bileyim dediğim gibi yaşam şeklinize bağlı olarak değişebilecek bir şey olduğu için ben ortalama fiyatlar vereceğim ve bu ortalama fiyatları baz alıp total bir rakam çıkartacağız. Bazı şehirler çok pahalı, bazı şehirler çok ucuz. Hemen uzatmadan devam edelim. Roma için konuşuyoruz. Roma'da sabah kahvaltısı yaklaşık sekiz euro. Bu sabah kahvaltısında ne var? Küçük bir kahvaltı tabağı ya da güzel bir sandviç, yanında bir tane kahve. Yaklaşık sekiz euro ediyor. Gezdiniz gezdiniz. Nereye gittiniz? Müzelere gittiniz. Müzeler Roma'da yaklaşık yirmi euro civarı. Yani bunlar on iki eurodan başlıyor. Atıyorum yirmi beş euro, yirmi sekiz euroya kadar yükselen fiyatları var. Ama dediğim gibi ortalama yirmi euro alacağız. Ondan sonra müzeyi gezdiniz. Bir öğle yemeği yiyeceksiniz. Öğle yemeğiniz yaklaşık Roma'da on euro tutuyor. Roma'da ne yenir? Roma'da pizza yenir, makarna yenir. Bir gün makarna yedik, bir gün pizza yedik. Yaklaşık dediğim gibi yanında şöyle bir kutu kolasıyla beraber, küçük bir soft drink ile beraber on euro civarı bir para ödüyorsunuz. Akşam üstüne doğru böyle birazcık bir bira içeyim, akşamüstü birası yapayım ya da şöyle bir tatlı yiyeyim dediğiniz zaman yine altı euro para ödüyorsunuz yaklaşık. Çünkü dondurmalar orada topu iki üç euro arası değişiyor. Türkiye'ye biraz, biraz pahalı olabilir. Bir de Roma'nın Roma dediğiniz zaman mesela pizzayı yuvarlak bekliyorsunuz ama adamlar tepside kare yapıyorlar. İşte ne bileyim Roma dondurması diye meşhur bir oluşum var. Ama Roma'ya gidiyorsunuz mesela Maraş dondurması daha lezzetli geliyor falan. Böyle garip şeyler de yaşanıyor. Toplu taşımaya belli bir miktar para ödüyoruz. İtalya'da şöyle, özellikle Roma'da söyleyeyim size.
Roma'da bir tane bilet alıyorsunuz, bir gün boyunca biniyorsunuz diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam ve onun da maliyeti çok fazla değildi. O yüzden ben toplu taşımaya yaklaşık üç euro yazdım toplamda. Akşam yemeği için yine böyle güzel restoranda, şık bir yerde bir kadeh şarabınızla beraber şöyle şık bir İtalyan yemeği yiyeyim ama çok da pahalı olmasın, orta yollu bir şey olsun diyorsanız on iki euro para ödüyorsunuz. Bunun dışında ne yapıyoruz? Magnet alıyoruz. Arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza hediyelik eşyalar alıyoruz. Ufak tefek şeyler alıyoruz. Bunların da maliyeti beş euro yapıyor. Roma hediyelik eşya açısından gerçekten ucuz. bir euroya, iki euroya hediyelik eşyalar alabiliyorsunuz. Toplamda Roma için maliyetiniz yüz yirmi üç euro tutuyor. Geçtik diğer şehre, Floransa. Floransa Roma'ya göre bazı konularda daha pahalı, bazı konularda ise daha ucuz bir şehir. Müzeler yine yirmi euro civarı diyebiliriz. Sabah kahvaltısı için yaklaşık yedi euro para ödüyorsunuz. Roma'ya göre biraz daha ucuz. Tatlı olarak dondurma veya sütlü bir tatlı aldınız. İşte İtalya'ya özgü. Bunun için yine sekiz euro para ödemeniz gerekiyor ortalama olarak. Öğle yemeği yiyeceksiniz. Öğle yemeğini Roma, yani Floransa'da şöyle söyleyeyim. Şey gibi, Roma gibi büyük bir şehir olmadığı için, bir de biraz tarihi bir yer olduğu için daha lokal yerlerde, daha butik restoranlarda yemek zorundasınız. Roma'da gidip McDonald's'ta da yiyorsunuz ama Floransa'da McDonald's biraz şehrin uzağında kalıyor ya da bunun gibi zincir restoranlar biraz daha dışarılarda. Sizin gezdiğiniz tarihi yerlerin olduğu yerlerde restoranlar biraz pahalı. Bu sebeple öğle yemeğini on dört euro verdiniz diye varsayıyoruz. Toplu taşımaya hiç gerek yok çünkü Floransa'da neredeyse toplu taşıma yok. E, metro yok zaten. Bu yüzden toplu taşıma kalemine sıfır yazdık. Akşam yemeğine yine bu bahsettiğimiz restoranlarda yediğinizi varsayarsak on dört euro ödüyorsunuz. Hediyelik konusuna gelince şöyle. Hediyelik eşyada yine ortalama Roma ile aynı fiyatlar beş euro diyebiliriz. Oradan da eşinize dostunuza magnet aldınız, hediyelik aldınız vesaire deyip kapatıyoruz ve toplamda Floransa'da yüz otuz bir euro para harcadık. Geçtik diğerine. Venedik'e geldik. Şimdi Venedik aslında şehrin merkezinde kaldığınızı varsaydığımızda enteresan bir yer. Çünkü bir ada gibi ama aslında bir ada da değil. O yüzden maliyetler biraz birbirinden farklı. Müzelere yaklaşık on beş euro para ödüyoruz. Çok fazla paralı müzede yok Venedik'te. O yüzden fazla para harcayacağınızı düşünmüyorum. Sabah kahvaltısına yine bir kruvasan, bir kahve vesaire dediğiniz zaman yedi euro para ödediniz. Onun dışında bir bira, bir Aperol Spritz içtiniz San Marco meydanında. dokuz euroya yakın bir para veriyorsunuz. Bunun yanında ne var? İşte size çerezinizi getiriyor. İşte bira tabağı falan gibi böyle ufak atıştırmalıklar getiriyor. Hani kızartma değil ama işte cips getiriyor, fındık fıstık getiriyor vesaire. Bunun içinde dokuz euro da dahil. Öğlen yemeği yediniz. Öğlen yemeğini yine lokal yerlerde yediniz. Çünkü Venedik'in merkezinde McDonald's'tı, Burger King'ti böyle şeyler yok. on iki euro vermek zorundasınız. Yani bir pizza ya da ne bileyim bir deniz mahsulleri tabağı istediğiniz zaman buna yakın fiyatlar ödüyorsunuz. Venedik için geçtik. Toplu taşıma kısmına gelirsek eğer, Venedik'te şöyle bir durum var. Şimdi Venedik'te biliyorsunuz ki gondolları ile meşhur. Bu gondollara binmek özel turlar için konuşuyorum. Çünkü Venedik'te iki çeşit gondol tipi var. Birisi turistik, Sizin private olarak, özel olarak bindiğiniz ve sizi gezdirilen, sizin istediğiniz yerleri işte götüren, şuradan sağa dönelim, buradan sola dönelim, içine kemancı binsin, akordeoncu binsin vesaire dediğiniz gondolcular ayrı. Bir de toplu taşıma yapan gondolcular diyebileceğim gondolcular var. Şöyle, Venedik'in ortasından geçen büyük bir kanal var ve bu kanalı geçmek için insanlar ağırlıklı olarak gondol kullanıyorlar. Bu gondolları işleten küçük gondolcular var. Bunlar da toplu taşımacı gibi, dolmuşçu gibi çalışıyorlar. O bahsettiğimiz turistik gondolun dışında aslında aynı gondola biniyorsunuz. Teknik olarak daha fazla kişi biniyorsunuz ve seyahatiniz çok kısa sürüyor. bir iki dakika içinde karşıya geçmiş oluyorsunuz. Bunun için çok cüzi bir miktar ödüyorsunuz. iki üç euro civarı bir şey ödüyorsunuz. Dolmuş gibi diyebiliriz buna. Bunun dışında toplu taşımada bir de şöyle bir şey var. Feribot var. Bu bahsettiğim büyük kanalın başından başlıyor. Sağa sola kıyılara uğraya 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 bu kanalın en sonuna kadar gidiyor. Bunu da niye anlatıyorum size? Bu feribot turuna bindiğiniz zaman Grand Kanalı boydan boya gezmiş oluyorsunuz aslında toplu taşıma ücretiyle. Çok ucuza geliyor. Bunun için sizin ödeyeceğiniz toplam rakamı ben beş euro yazdım. Venedik için toplu taşımaya ayıracağımız parada. Akşam yemeği için akşamları şöyle söyleyeyim size. Çok geç saatler olmamak şartıyla iyi bir yerde yemek yemek zorunda kalıyorsunuz. İşte nesi meşhur efendim, lazanyası meşhur, işte nesi meşhur, bilmem nesi meşhur dediğiniz zaman on yedi euro bir para ödüyorsunuz Venedik'te bir akşam yemeği için. Geçtik. Hediyelik için yine şöyle söyleyeyim. Venedik'te ne meşhur? İşte yine magnetiydi falandı filandı, bunun gibi küçük şeyler meşhurken onun dışında belki maskeydi ya da onunla benzer başka hediyelikler de alabilirsiniz. Bunlar için de yine beş euro harcadığınızı varsayarsak Venedik için toplam yetmiş euro para ödedik. Geçtik. Zürih'e geldik. Zürih çok pahalı bir yer. Zürih, Zürih yani aslında bilmiyorum, İstanbul'u bilenler için söyleyeyim. Beyoğlu kadar bir yer diyebilirim. Hatta o kadar bile yok ama çok pahalı bir yer. Çok zenginlerin olduğu bir yer. <laughs> Ve zenginler olduğu için midir yoksa küçük bir yer olduğu için midir? Ulaşım maliyetlerinin yüksek olduğu konusundan mıdır bilmiyorum ama konaklamasından tutun yeme içmesine, her şeyine kadar çok pahalı bir yer. Çok uzatmadan Zürih'te sabah kahvaltısına sekiz euro para veriyoruz. Tatlı olarak föndüsü meşhur, föndü tavsiye ederim. on iki euro para veriyoruz. Öğlen yemeğine on sekiz euro para veriyoruz. Gerçekten pahalı bir rakam, evet. Bunun ben de farkındayım. Toplu taşımaya para vermiyoruz. Çünkü bir tane toplu taşıma araçları var. Bir tramvay var şehrin ortasından geçen. Yürüyerek her yere gidebiliyorsunuz. Tramvayın başlangıç noktasından en son noktasına kadar gitmenize gerek yok. Zaten şehir ortalarda bir yerde bitiyor. Buna binmenize gerek bile olmadığını düşündüğüm için toplu taşımaya hiç para yazmadım. Sıfır. Akşam yemeği için üzgünüm ki yirmi bir euro yakın para ödemek zorundasınız. Hediyelik içinse çok fahiş fiyatlar ödüyorsunuz. Çünkü hediyelik dükkanı neredeyse yok denecek kadar az. Dolayısıyla hediyeliğe de dokuz euro yazdım. Toplamda bir gecelik benim Zürih maliyetim seksen üç euro.
yeme içme hediyelik masrafım oldu. Konaklama hariç seksen üç euro para harcadım Zürih'te bir günde. Hızlıca Münih'e geçtik. Almanya aslında İsviçre'ye göre çok daha ucuz bir yer. Ee, İtalya'ya göre biraz daha pahalı ama imkanların biraz daha böyle İtalya kadar uçlarda olmadığı bir şehir olduğunu düşünürsek de daha az harcadığınız bir yer. Sabah kahvaltısı için yaklaşık yedi euro ödediniz. Ee, bir bira için yaklaşık dört euro ödüyoruz. Toplu taşımaya üç euro ödüyoruz. Yani yanlış hatırlamıyorsam bunun için de yaklaşık işte üç saatlik miydi, bir günlük müydü inanın hatırlamıyorum ama onun için yaklaşık üç euro para ödüyoruz. Akşam yemeği için dokuz euro para ödüyoruz. Müzeler için yaklaşık on dokuz euro para ödüyoruz. Hediyelik eşyalar için de yaklaşık beş euro diyebiliriz. Magnetiydi falan idi filan idi. Günlüğümüz kırk iki euroya geldi. E, iki gece kaldık. seksen yedi euro toplamda bir para ödedik Münih için. Geldik Paris'e. Paris konaklama açısından yani dönem dönem çok değişiklik gösteren bir şehir. Aslında yaşam maliyetleri olarak çok pahalı bir şehir. Yani hatta benim hostelde kaldığım arkadaşlarımla sohbet ettiğimizde Paris'in diğer şehirlerden çok daha pahalı olduğunu konuşmuştuk mesela. Sabah kahvaltısına yaklaşık on euro verdim. Bir kadeh şarap için yaklaşık dokuz euro verdim. Toplu taşıma için iki günde toplam altı euro verdim diyebilirim. Çünkü şöyle oluyor. Orada hatırladığım kadarıyla üç saatlik biletler var. Bir tane basıyorsunuz, üç saat boyunca o bileti kullanabiliyorsunuz. üç saat sonra o bitiyor. Mesela bir yere gittiniz, gezdiniz, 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 gezdiniz. dört saat oldu. Geri döneceksiniz. Bir bilet daha almanız gerekiyor. Dolayısıyla üç artı üç altı euro diyebilirim günlük olarak maliyete. Akşam yemeği için on beş euro para verdim. Fransızlar biraz acımasızlar. Hediyelikler için yine beş euro dediğimiz zaman toplamda yüz otuz bir euro iki gece için Fransa maliyeti oldu. Yeme içme için tüm bunları alt alta topladığımız zamansa altı yüz elli iki euro yeme içme ve günlük harcama masraflarımız olmuş. Bu arada bir siteden daha bahsedeceğim bu videoda. Numbeo diye bir site var arkadaşlar. Bu site şehirlerdeki yaşam pahalılıklarını, yaşam maliyetlerini gösteren bir site. Benim anlattığım şehirlerin dışında gideceğiniz herhangi bir yer varsa oradaki şehir fiyatlarını, restoran, market, konaklama ve bunun gibi maliyetleri görebileceğiniz muhteşem bir site. Ben de gideceğim şehirlerde gitmeden önce bu siteye bakıp ona göre maliyet hesabı yapıyorum. Ona göre bütçe oluşturuyorum ve seyahatlerimi oluşturuyorum. Örneğin şimdi size siteyi göstermek için benim anlatmadığım şehirlerden bir tanesini yazarak başlayalım. Örneğin Amsterdam'a gideceksiniz. Amsterdam, Hollanda. Bakın mesela diyor ki bir ana yemek yirmi euro. İşte hani burada on iki euroya da bulabilirsin, otuz euroya da bulabilirsin ama ortalama yirmi euro diyor. Eğer diyor işte McDonald's'ta yersen ortalama on iki euro ödersin. Hani bazı yerde on, bazı yerde on beş.
Ortalamasını gösteriyor. İşte atıyorum bir kahve içtin, cappuccino şu kadar tutuyor diyor. Su aldın, bu kadar ödüyorsun. Markete gittin diyelim, meyve şu kadar. Atıyorum ondan sonra bir buçuk litre su bu kadar. Sigara bu kadar. Ee, sigara kullananlar için önemli bir maliyet tablosu bu. Süt bu kadar. Gerçi sigara kullananlar da şöyle yapıyor. Genellikle ben size şöyle bir tavsiye vereyim. Eğer ki daha önce yurt dışına çıkmadıysanız, özellikle Avrupa için konuşuyorum. Avrupa'da sigara maliyetlerinin çok yüksek olmasından dolayı sigaranızı Free Shop'tan almanızı tavsiye ederim. Free Shop'ta çünkü Avrupa'ya göre daha ucuza sigara almış oluyorsunuz. Bir karton alıyorsunuz. Seyahatiniz boyunca yetiyor zaten. Dönüşte de Türkiye'ye getirirsiniz veya zaten seyahat boyunca bitirirsiniz. Sigarayı Avrupa'dan almanızı tavsiye etmem o sebeple. Burada ulaşımı bakabiliyorsunuz. İşte toplu ulaşım ne kadar, atıyorum e, taksi ücretleri ne kadar, konaklamalar ne kadar vesaire gibi burada bir sürü maliyeti görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu site sizin gideceğiniz şehir için e, maliyet hesabı ve e, seyahat planlaması yaparken bütçe hesabı yapmanız için e, güzel sitelerden, faydalı sitelerden bir tanesi. Aynı zamanda burada kıyaslama da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela İstanbul'la kıyaslayalım diyelim. Şu an İstanbul'la Amsterdam'ı kıyaslıyor. Mesela İstanbul'da ortalama bir ana yemek sekiz buçuk euro iken Amsterdam'da yirmi euroymuş. Efendim işte bir McDonald's menüsü Türkiye'de altı buçuk euro iken Amsterdam'da on iki euroymuş. Cappuccino'su, susu, bilmem ne, meyvesi, sebzesi, sigarası, taksisi vesaire derken burada bütün maliyetleri hem kıyaslayabiliyorsunuz hem de önden görebiliyorsunuz. Bunlar ortalama olarak gerçekten e, şehirlerdeki gerçek fiyatları yansıtan rakamlar. O yüzden yapacağınız seyahatlerde bu siteyi inceleyip ona göre bütçe oluşturmanızı tavsiye ederim. Bunların üstüne ne ekleyeceğiz? Bu büyük kalemlerin üstüne ne ekleyeceğiz? Benim için en önemli şey, videonun başında da bahsettiğim gibi free shop maliyeti. Çünkü ben Türkiye'ye dönerken işte parfümüydü, içkisiydi, sigarasıydı, şuyuydu, çikolatasıydı, hediyeliydi derken kendimi kaybedip çok büyük masraflara giriyorum. Bunlar için ufak bir maliyet yazdım kafamda. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bir yere gittiğiniz zaman, örneğin mesela nereye gittiniz? Venedik'e gittiniz. Venedik'e gittiğiniz zaman oraya özgü bir şey almak istiyor insan. Yani mesela İtalya'da Floransa'ya gittiğimiz zaman bu Toskana bölgesi diye geçiyor mesela. Toskana bölgesinde limonlu böyle bir şeyler, içecekleri meşhur. Yani bir, bir tane ondan alayım efendim, bir daha ne zaman geleceğim? İşte Venedik'e gittiğiniz zaman bir maske alayım, yirmi euro, otuz euro, ona para vereyim. Fransa'ya gittiğiniz zaman işte ona özgü bir ürün alma ihtiyacı ya da isteği duyuyorsunuz. Bunun gibi pahalı harcamalar, pahalı hediyeler ve free shop maliyetlerinde yaklaşık yani yedi şehir için yirmi eurodan ortalama yüz kırk euro bir para yazdım. Bu beş toplam kalemin maliyeti alt alta toplandığı zaman toplam iki bin euro yapıyor. Interrail için e, evinizin kapısını kapattınız, yola çıktınız.
yedi şehir, dört ülke gezdiniz trenle. Yediniz, içtiniz, hediyeliklerinizi aldınız, müzelere gittiniz, uçtunuz, geldiniz, tekrar kapınızın kapısını açtınız, eve girdiniz. Toplam iki bin euro masraf yapıyor. Ben bunları genişleterek yazdım bir de. Yani sizinkisi iki bin euro bandını tutmayabilir. Daha da kısıtlı bütçeyle gezebilirsiniz. Buna şunu diyebiliriz. bin beş yüz iki bin euro, hatta bin beş yüz iki bin beş yüz euro arası diyebiliriz. Çünkü şöyle, sizin yapacağınız harcamalara ve yaşam şeklinize göre değişiyor bu. Daha rahat, daha fazla harcayan, daha lüks tüketmek isteyen bir insan olabilirsiniz. Onun için iki bin beş yüz, daha kısıtlı maliyetlerle yaşamak isteyen, gezmek, seyahat etmek isteyen birisi olaraksa bin beş yüz euro aralığında seyahatimiz tutacak diyebiliriz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.